Yeni mezun bir arkadaşın sonsuz imza hakkı olması çok doğru bir yaklaşım değil aslında benim baktığım yerden. Tabii çok üniversite buna kızacak ama yani çok önemli bir tecrübeden sonra çok ciddi proje imza atması lazım. Birçok ülkede bu uygulanıyor biliyorsunuz zaten. Hatta bir süresi var onun. Yani bir süre geçtikten sonra tek sınava giriyorsunuz biliyorsunuz başka ülkelerde. Ama bildiğim kadarıyla burada daha önceki bir anayasa maddesine dayanıyor. Ondan bir zorluk, orada bir zorluk var. Oysa bizim sektör, yani inşaat sektörü bunu istiyor aslında. Herkes istiyor. O da teşvik ediyor, akademik odalar teşvik ediyor aslında, şey yapıyorlar. Hocalarımız da istiyor aslında. Yani hiçbir kimse şeyi doğru bulmuyor diye düşünüyorum. Yani yeni mezun bir arkadaşın, daha dün mezun olmuş bir arkadaşın sonsuz imza hakkı olması, baraj yapabiliyor olması, köprü yapabiliyor olması tabii sorgulanıyor. Geçen yapay zeka ekosistem projeleri var biliyorsunuz.
Evet.
Oraya katıldık. Takip etmişsinizdir zaten. Şimdi bu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürüttüğü bir proje aslında. Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında. TÜBİTAK'ta bunun fonlamasını yapıyor malum olduğunuz üzere. Şimdi biz orada 32 proje vardı. Türkiye ölçeğinde. Tabii niye 32 proje var? 208 üniversite var. Çok zor bir alan olduğu için buraya başvurmak da çok gerçekten zordur. Biz ama başvurma başarısı gösterdik üniversite olarak. Oradan ilk 17'ye girdik ve 17 proje desteklendik. Birisi biziz. Borçek'le beraber yaptık onu. Ve önemli bir proje aldık. Yani sanayide yapay zeka uygulamalarıyla ilgili. Tabii burada yapay zekanın verimlilik üzerinde artık kullanılması üzerine çalışmalar da var. Geçen sene de 10 proje kabul edilmişti. Yine birisi bizimdi. Dolayısıyla biz üniversite olarak 2 sene üst üste yapay zeka ekosistemiyle ilgili projeyi şehrimize kazandırmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Onu söyleyelim yani. Şeyden gelelim. Üniversite olarak da proje odaklı çalışmaya gayret ediyoruz. Şu anda bu sene, sadece bu sene biz TÜBİTAK'tan, sadece TÜBİTAK'tan 27 proje aldık. Bu iyi bir rakamdır.
27.
27 proje. Güçlü bir rakamdır. Onlara da hocalarımızdan teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, çok büyük gayretleri var. Bunda şöyle bir şey var. Biz üniversitede proje destek ofisi kurduk bu sene. Proje destek ofisi şu, proje yazma eğitimi gibi çalışma yaparak proje yazmaya destek sağlıyoruz. Ve proje yönetmeye destek oluyoruz.
Hı hı.
Bir de projede simüle ediyoruz. Simüle şu demek, şimdi TÜBİTAK proje verdiniz veya TEMMA proje verdiniz. Orada paneller kuruluyor.
Hı hı.
O paneller bir rapor yazıyorlar. Panel raporu ve bir puanlama oluyor. Onu simüle ediyoruz. Yani benzer şekilde alandaki yetkin hocalarımızı davet ediyoruz. Gizlilik anlaşması imzalıyoruz. Çünkü proje fikri çalınmaması lazım. O paneli simüle ediyor burada. Daha önceden hem panel raporuna, benzer bir panel raporuna, simüle edilmiş panel raporuna, bir de panel puanına sahip oluyoruz. Dolayısıyla hocalarımız daha güçlü başvuruyorlar. Biz önümüzdeki yıllarda bu sayının artacağını düşünüyoruz. Yani 27 rakamda geçeceğini düşünüyoruz. Orada odaklanmış durumdayız. Ama bu sene de 27 rakamı çok iyi bir rakam. O anlamda yani gururluyuz, mutluyuz. Hem bu yapay zekadan aldığımız proje, TÜBİTAK projesi hem o var, hem bu var.
Bir de bu sene Horizon Avrupa Birliği projesi var. Horizon projesi aldık. Onu da çok önemsiyoruz. O da çok değerli bir proje. O da bizim için bir değer kattı. Bu sene uluslararası bir patent aldık. Hocalarımız sağ olsun başarıları var. Çok alanda başarılılar. Üniversite sıralamalarında da iyi bir yerdeyiz. Dolayısıyla memnunuz şu anda. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu girişimcilik yenilikçilik endeksi var. Orada biz 44'teyiz. URAP'ta 73. sıradayız. Bunu ne söylüyorum? Şimdi biz bir yeni çalışma başlattık üniversitede. Dijital dönüşüm, dijital üniversite kapsamı konseptiyle tüm o varlıklarımızı, akademik varlığımızı dijital ortama taşıdık. Şu anda bu URAP ve Girişimci Yenilikçi Endeksi kapsamında tüm hocalarımızın hoca bazında, bölüm bazında ve fakülte bazında katkılarını biliyoruz. Kim bizi aşağıya çekiyor, kim bizi yukarı çekiyor biliyoruz. Orada 15 kriter var. 15 kriter 15 analiz ettik. Nerede güçlü olduğumuzu, nerede zayıf olduğumuzu, nereye dokunmamız gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla oraya bir odaklamış durumdayız. Orada projenin büyük katkısı var. Mesela biz URAP sıralamasında 73. sıradayız ama projede 56'dayız mesela. Proje bizi yukarı çekiyor. Dolayısıyla onu daha da güçlendirmek istiyoruz. Güçlü yanımızı daha da güçlendirmek istiyoruz. Zayıf yanlarımızı daha da güçlendirerek daha çok öne çıkmak istiyoruz. Biz şöyle bir hedef belirledik o URAP'ta. 2024 sonunda, yani bu sene ilk 60'larda olmak istiyoruz. 2026 sonunda da ilk 50'lerde, yani 59 da 50'lerdir, 51 de 50'lerdir ama 50'lerde olmak istiyoruz. Oraya bir odaklanmış durumdayız hocalarımızla beraber. Bunu besleyen çalışmalar yaptık. İşte Ar-Ge odaklı çalışmalar yapıyoruz mesela. Şimdi yeni bir şey yapacağız. Birçok üniversitede olmayan, belki ilkini biz yapacağız. Onu çok önemsiyoruz. Sorun çözme pazarı yapacağız. Toplumla beraber proje yapmak istiyoruz. Toplum proje değil de şehirle beraber yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Şehre değer üreten projeler olsun arzu ediyoruz. Yani her ne kadar teknik üniversite olsa da sosyal alanda da varız diye söylüyor. Biliyorsunuz bizim sosyal bölümde de var biliyorsunuz. Yani sosyoloji bölümümüz de var, uluslararası ilişkiler bölümümüz de var, psikoloji bölümümüz de var. Sağ olsun arkadaşlarımız da çok yoğun çalışıyorlar. Onlarla beraber katkı üretmeye devam ediyoruz. Sosyal anlamda şunu da söylemek, paylaşmak isterim. Mesela bizim öğrencilerimiz tabii şöyle nitelikli bir eğitim alıyorlar sağ olsunlar. Oradan hocalarımızın çok büyük katkıları var. Bunun yanında bir hayata insan yetiştirdiğimiz için hayata dokunan projeler yapmak istiyoruz. Alman İşçiler Bakanı güzel bir söz var. Benim çok hoşuma gider, siz de bilirsiniz. İşçiler davet ediyorlar Almanya'ya. İşçiler geliyor, şey diyor, biz işçi bekliyorduk ama insan geldi diyor. Yani kastettiği şey şu işte, barınma sorunu olan, adaptasyon sorunu olan, dil sorunu olan, sağlık sorunu olan, birçok sorun olan insanlar geldi. Biz öğrencilerimizi öyle görüyoruz. O anlamda sadece akademik alanda yetişsin istemiyoruz, sosyal alanda yetişsinler istiyoruz. O anlamda bir sosyal transkript geliştirdik. O şudur, yani öğrencilerimiz eğer bir gönüllü kuruluşta görev alıyorlarsa, bir STK'da görev alıyorlarsa, bir toplumsal katkı projesinde görev alıyorlarsa ya da bizim topluluklarımız var 80 civarında, onlar da görev alıyorlarsa bunu belgelendirmek istiyoruz.
Bunu teşvik ediyoruz, farkındalık oluşturmak istiyoruz. O anlamda sosyal transkript, yani şöyle bir şey, biliyorsunuz akademik transkript veriyoruz. Akademik transkript şu, her dönem aldığı dersleri işte puanladığımız, sonucu veren, ortalaması gösteren bir transkript bu. Benzerinde sosyal alanda yapacağız. Her dönem hangi sosyal proje çalışmış, ne kadar çalışmış, bir gün mü çalışmış, bir ay mı çalışmış, bir sene mi çalışmış belgelendiriyoruz. Resmi onaylı üniversitemizde iki tane transkript alacak öğrencilerimiz mezunlarında. Bir tanesi akademik transkript, bir sosyal transkript. Bu çok önemli bir çalışmadır.
Hı hı.
Türkiye'de çok yaygın değil biliyorsunuz. Yani Avrupa'da ve Amerika'da çok yaygın ama biz üniversite başlatmış olduk. Burada bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Yani öğrencilerimiz bu topluluklarla veya bu tür çalışmalarla bu 21. yüzyıl becerilerini kazansınlar istiyoruz. Yani en iyi yöntem burası zaten bu liderlik olsun, çevik yönetimi olsun, ekip yönetimi olsun, farklılıklara saygı olsun. Yani bunu önemsiyoruz. Bununla ilintili olarak da şöyle bir şey yaptık. Onu da çok önemsiyoruz. Nitelikli eğitim, yani var olan şeyi korumakla beraber 3 tane ders ekledik biz müfredatımıza. Bir tanesi şu, tabii çok müthiş bir bilgi bombardımanı muhatabız. Kirli bilgiler de var. Öğrencilerimiz sorgulayarak düşünsünler istiyoruz. O anlamda eleştirel düşünme yöntemleri ya da sorgulayarak düşünme yöntemleri adına bir ders açtık şu anda. Buradaki en önemli şey şu, bir şeyle karşılaştığı zaman bunu direkt doğru kabul etmemelerini, sorgulamalarını istiyoruz. Biraz ön yargılar kırılsın istiyoruz, ön yargı düşünmesini istiyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Bu çok değerli bir şey. Üç dersin diğeri de yapay zekadır. Yapay zeka bizim için çok değerli bir alan. Çünkü şöyle, biliyorsunuz bizim üniversitemiz bizim robotlar ve ileri teknolojileri uzmanlaşan üniversite ama biz ona bir de yapay zeka ekledik.
Hı hı.
Yapay zekada öne çıkmak istiyoruz. Öne de çıkıyoruz. İşte az önce bahsettim. Yapay zeka ekosisteminde iki tane proje aldık üst diye. Orada da gözüküyor. Hem kadromuzu bu anlamda güçlendiriyoruz. Tüm öğrencilerimize yapay zeka dersi zorunlu hale getirdik şu anda. Sosyal alanda olsun, psikoloji okusun, sosyoloji okusun fark etmez, mühendislik okusun. Hepsine bir yapay zeka dersi veriyoruz. Orada yapay zeka bilmelerini, tanımalarını, anlamalarını, farkında olmalarını, kendi doğru kullanmalarını arzu ediyoruz.
Doğru kullanmalarını.